Uzungöl'den selamlar. Yolun yarısını geçtikten sonra aklıma video çekmek geldi. Dedim bir video çekeyim buraları. Nasıl olduğunu, neler gördüğümü, hangi ördekleri gördüğümü göstermek istedim. Tabi yine ekipmanla geldim. Yani sırt çantam, eşyalarım hepsi yanımda. Şimdi burası sanırım baştan sona kadar bir kilometre, bir buçuk kilometre vardır. Ee, yolun yarısından fazlasını geçtim. Şimdi şuraya mı insem? Buradan da böyle gösteririm. Heh, şöyle. Ay görüntüye bak ya. Ben bir şuramı bırakıp da resim çekeyim. Evet. Resim diyorum ya. Fotoğraf çekeceğim, fotoğraf. Ne resmi ya? Neden resim denilmediğini söyleyeyim. Çünkü resim çizilir, fotoğraf da çekilir. Bir şey oldu. Şu çantanın kemeri beni zorluyor. Ve benim pantolonum düşüyor. Ya var ya işte midem boş olunca pantolonum düşüyor. Az iki, bir, iki şey yiyeyim. Midem şişiyor, karnım şişiyor. Bir tuhaf. Neyse şuraya gideyim de orada durayım. Gözüme en çok ilişen şey de bank yok. Fazla bank yok. Mesela burada bank yok. Nerededir bank? Bilinmiyor. Belki yazın buralar kalabalık olduğundan. Hı. Şu an buranın sakin olmasının en büyük sebebi kışın olması. Evet. Şimdi düzeltiyorum.
Evet. Aa, şimdi cami görüntüsünü gösterebilirim ben size. Bakın şimdi Uzungöl hakkında çok şeyler söylenir kimi zamanlar. Betonlaşmış, şu olmuş, bu olmuş. Ama Uzungöl hala güzelliğini koruduğunu düşünüyorum. Yeşillik hala yerinde. Mükemmel. Yani evet, bu kadar yapı yapılmamalıydı. Geçici yapılar yapılmalıydı diye düşünüyorum. Ağaçlar kesilmemeli. Doğanın şeysi bozulmamalı. Ama buraya çok insan gelirse buna da ihtiyaç duyacaklarını düşünüyorum. Şimdi şu tarafı göstereyim. Evet. Ben hala eşyalarımı düzeltiyorum da. Eldiveni de giydim mi? Tamam. Vallahi ben tamamım. Çekim yapmaya devam. Şimdi burası genişletildi mi? Yok. Geçen sene, yani önceki seneler geldiğimde buralarda e, deniz bisikleti olurdu. Hani pedallayıp da yüzüyorlar burada. Yüzüyorlar diyorum ya. Suyun üstünde gidiyorlar. O şekilde. Şimdi bugün kar yağışı bekleniyor ve aşırı bir şekilde bekleniyor. Yani önümüzdeki iki gün sonrası hava e, eksi dokuz, eksi on birlere düşeceği öngörülüyormuş. Hayırlısı bakalım. Ben bugün sadece durmayı düşünüyorum. Şu an hava eksi ikilerde gözüküyor. Gece de eksi beşlerde olacak. Ee, yani eksi beşten aşağı durmamaya çalışacağım. Eğer çok düşerse büyük ihtimalle e, sahile inerim. Buradan sahile yaklaşık kırk kırk beş kilometre var galiba.
Şimdi üç yüz metre ileride Dursun Ali İnan Tarih Tabiat Kültür Varlıklar Müzesi varmış. Ben de merak ettim bu arada. Sanırım ee, yakın zamanlarda açılmış. Öyle söyleniyor. Yani bir önceki sefer geldiğimde yoktu. Şimdi e, tabelasını görmeye başladım. Skalo. Şimdi gölün manzarası da bu şekilde. Ay çok güzel be. Göl çok güzel ya. Yani gölleri çok severim. En sevdiğim göl Karagöl'dür. Borçka Karagöl. Şavşat'ı, yani Karagöl Şavşat'a gitmedim de Şavşat'a gittim. Sadece oradaki Karagöl'ü göremedim. Artvin'de üç tane Karagöl var. Biri Borçka, biri Şavşat. Üçüncüsü ulaşılmayan bir yerdeydi. Unuttum onu. Uzungöl'de Karadeniz'de iki tane var sanırım. Biri Trabzon Uzungöl, biri de Samsun Bafra Uzungöl diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam, çünkü oraya gittiğimde de yine e, Uzungöl ibaresini görmüştüm. Şimdi buralar böyle de.
Nereye?
Ne var tamam. Eyvallah. Tanıtım. Efendim?
Sen nereden geliyorsun kardeşim?
Bir yerlerden geliyorum abi.
Tura mı çıktın?
Evet.
İyi maşallah.
Eyvallah. Şimdi tanıtım merkezi var. Öyle bir bakayım diyorum. Bak zabıta bile var burada. Güzel. Geçmişte yoktu. Yani geçmiş dediğim belki vardı da burada değildi. Ama bu parkı hatırlıyorum. Bu park güzel. Bak çok güzel bir park yapmışlar buraya. Aa, karavan var. Alman plakalı. Az önce gördüm. Ee, yaşlı bir çift vardı. Sanırım onlar da yani gö- şey Türk Almanya'ya göçmüştü. Ziyaretçi tanıtım merkezi. Vallahi bir deneyelim şansımı da. <laughs> Görüntüm bu. Kolay gelsin. Açık mı burası?
Buyurun.
Açık mı burası?
Yok, burası
Ee, harita var mı bari burayla ilgili? Tanıtım merkezi ya şimdi.
tanıtım merkezi de kullanılmıyor şu anda. Ne için harita sormuştunuz? Nereye mesela?
Şu arkadaki haritalar var ya. Broşürler.
Ha, onlardan var.
Uzungöl'le ilgili varsa bir tane alabilir miyim?
Onlar şey daha çok Uzungöl'de değil de böyle çiçekleri falan, hayvanları, bitkileri.
Bitki tarafı.
Buraya ait, evet.
Buradaki olan o.
Vereyim mi?
Olur, olur.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben e, karışık ya. Belli bir yerde oturmuyorum da. Türkiye'yi geziyorum.
Türksün.
Evet.
Güzel.
Eyvallah.
Aslen nerelisin yani?
Antep tarafı.
Güzel. Yalnız mı geldin?
Evet.
Sabah otobüste sen mi bizimle birlikteydin?
Evet evet ben vardım evet.
Evet.
Şimdi çevreyi geziyorum.
Sabah otobüsteydi.
Çevreyi geziyorum da müze ne tarafta kaldı? İleride mi?
Müze şey, inan şeyi mi söylüyor değil mi?
Halil.
İnanların müzesi. Evet, ileride.
Evet evet. Ha, tamamdır.
Yani bu yolun üzerinde ama.
Heh, tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Şey değil.
Hayırlı günler size, kolay gelsin.
Sağ olun.
Tek niye geldin? İnsan arkadaşını alır gelir.
Ya mevsimden dolayı kimse gelmiyor ya. Zor ya şimdi.
Burcun ne senin?
Oğlak.
Bakacaktım şey, yay mısın? Yaylar gezmeyi sever de.
Ha. Ben disiplinli bir şekilde gezmeyi seviyorum. <laughs> O şekilde.
Ve çok kurallı.
Evet.
<laughs> Allah'a emanet ol. Allah yolunu açık etsin.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Eyvallah. Evet. Şeyler bunlar, broşürler. Ay ay ay. Şimdi. Lan ben niye buraya saptım ya? Parkın aşağısını da mı görsek? Görelim be. Ablaları ben sabahleyin görmüştüm. Ee, şeyde, otobüste geldiğim otobüste. Ve fazla kişi de yoktu. Ben nerede kaldım? Dün, dün Çaykara'da kaldım. Kapalı bir otoparkta kaldım. <laughs> Ama çok iyiydi ya. Bu sefer çiğ yağmadı üstüme. Islanmadım. Yani çadırım da ıslanmadı. Güzel oldu. Şimdi sosyal tesis var gözüküyor fakat açık mı değil mi? Muallak. Bir bakayım diyorum. Aha! Hava kalite, kalite izleme istasyonu var da niye hava durumu biraz değişik değişik gösteriliyor anlayamıyorum. Doğru gösterilmediğini düşünüyorum ben. Haydi. Ha iki bin yirmi birde. Ben ondan önce geldim galiba ya. Ha. Ben iki bin on sekizde mi geldim? Bayağı oldu ya. Ha, tüh be. Kapalı. Belli.
Şimdi gölün nispeten sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ama sonu sayılmaz. Ee, şöyle göstereyim. Göl şurası, Uzungöl. Burası ise buraya akan dere mi desek bilmiyorum ama yukarıda da küçük küçük barajlar, göletler varmış. Ama iki üç kilometre var. Oraya gidelim mi? Hayır, broşürleri de nereye koyacağım ki ben? Şimdi ben bu taraftan yürümeye çalışayım. Ha, büyük şehrin tuvaletleri bu şekilde. Hmm. Yaz dönemi büyük ihtimalle aktif olurlar da. Evet, şu an kilitli. Ya tuvalet meselesine Türkiye'de en çok önem veren illeri söyleyeyim size. Konya, İzmir, sonra İstanbul. Abi bu gibi tuvaletler her yerde. Ve çok iyi ya. Kimileri üç lira, kimileri beş lira. Konya'daysa e, Mevlana'ya yakın olanlar ücretsiz. Ve tertemiz ha. Bayağı tertemiz ve ücretsiz. Çok hoş bir şey. Ve size ek bir bilgi vereyim. Konya'da Mevlana Müzesi ücretsiz. <laughs> Şaşalı bir müze ama ücretsiz. Yani takdir ederim, tebrik ederim onlara. Şimdi ben bu yolu <laughs> yürüdüm de soldaki işletmeleri geçmiş oldum. Orada fazla bir şey olacağını düşünmüyorum da neyse. Yürüyeyim yine. Heh. Ben buraya tamam şimdi hatırladım ne zaman geldiğimi. Trabzon'da lisede, lisedeyken şey e, karlı bir havada buraya geldim. <laughs> Ve bayağı eğlenmiştim. Ama soğuktan da donmuştum. Yani bir e, yurttaki arkadaşlarımla geldim. Lan bizi niye o karlı havada getirdiklerini hala düşünüyorum ha. Ellerim donmuştu. Eldivenim yoktu. Tam bu, bu aylarda büyük ihtimalle gelmiştim ha. Yani kar yağmıştı tabii. Şu an ben kar yağmadan birkaç saat önce geldim sadece. O havayı hissediyorum yani.
Şimdi sol tarafa sapayım diyorum da. Ha, müze az ileride kaldı. Tamam, ben müzeye gideyim. Müzeye gitmeden şuraları da göstereyim. Aa, kar gelmiş aslında, biliyor musunuz? yüz metre falan yukarıda. Ben onu fotoğraflayayım da. Şimdi ilk önce şu kamerayı böyle açayım. Evet. Tamam. Buradaki işçi abiler yine bir şey yapıyorlar da. Ha, burnum akıp duruyor. Benim bugün e, kişisel bakım <laughs> yapmam gerekiyor. Birkaç gündür e, yolu yola odaklandığım için bir şey yapamadım. Kişisel bakımdan kastım da yüzeysel demiyorum. Saç bakımı olsun, cilt bakımı biraz bakmam gerekiyor kendime. Malum hava şartlarından dolayı da nemlendirici dönemi. Bir yukarı çıkıyorum, bir aşağı iniyorum. Bir yukarı bir aşağı. Bir karlı hava, bir yağmurlu hava. Cilt hem koruyor hem nemleniyor. Yani karışık. Central Park Hotel. Şimdi buralar çok düzensiz. Hem de baya baya düzensiz. Şu sol taraftaki yapılar. Şekilsiz yapılar. Birbirine girmiş şeyler. Kafa karıştırıcı genel anlamıyla. Evet. Şuralarda böyle. Ay. Kuş sesleri çok güzel geliyor be. Böyle ormanda gezerken ıslık çalmayı da seviyorum.
Şimdi galiba bu müze özel bir müze. Tarih, doğayla ilgili diye yazıyor da. Uzungöl Dursun Ali İnan Müzesi. Dursun Ali kimdi ya? Önemli bir şahsiyetti ama unuttum be. Vallahi kafamdan geçti çıktı. Sağdaki yapılar da böyle bungalovlar falan filan. Ama güzel ha, manzaraları güzel bunun da. Yalan yok. Ha. Ya umarım müze şey müze kartıyla geliyordur buraya. Şimdi Arapça yazılmış, Türkçe yazılmış. Yazın buraya ekseriyetle Araplar geliyor. Baya baya geliyor. Yani yazın yaklaşık bir milyon civarında turist geliyor. Ee, aha buzlanma var. Aha. Tamam. Ben bu gece biraz donacağım. Şimdi ben müzeye galiba ayrı bir video çekerim. Çünkü şu an yorgunum. Ellerim yoruldu. Ee, oturup dinleneceğim. Şarjımı da yapacağım. Sonrası müzenin çekimini yaparım diye düşünüyorum ama müze <laughs> açık mı önemli. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Müzede kimse yok. Gerçekten kimse yok. Girişte üç yüz lira yazıyor bu arada ha. Şimdi içeriği böyle göstereyim. Yok, üç yüz lirayı vermem de. Şimdi Dursun Ali kimmiş? <sighs> Şimdi adam diyor. Namütenahi nevi şahsına münhasır. Nadide tam bir müteşebbis Sayın Dursun Ali İnan. Sürekli üretkensiniz. Başarılısınız. Aynı zamanda meraklısınız. Hayal gücünüz yüksek. Eleştiriye açık, problem çözme becerisine sahipsiniz. Hayatınız yok olmak üzere olan orman envaline anlam kazandırarak Realize ettiğiniz Dursun Ali İnan Müzesi ile taçlandırdınız. Ee, kendi adıma tanıdığım Dursun Ali İnan, siz Uzungöl'ün Atatürk'üsünüz. Nasıl bir söz? Sayın İnan, babamın dostu olmanızdan müessir oldum ben. Müessir. Müessir etkilendim demek. Neyse, müessir oldum ben. Olduğum ben zatı alinize şapka çıkarıyor. Uzungöl'ün tekamülündeki fikir ve fiil fiili katkılarınızdan dolayı sizi en samimi duygularımla tebrik ediyorum diyor. Kim yazmış bunu? Mehmet eh, Nuri. Unuttum, diğer ismini yazmıyor ki. Ya bak, ben bu adamı bir yerden tanıyorum ha. Yok, Dursun Ali Kurt'u tanıyorum, bunu değil. O da bir iş insanı da. Şimdi bu cehaletimi hemen ya da bu bilgisizliğimi hemen bilgiyle doldurayım. Evet, Google açılsa telefon, evet. Dursun Ali İnan kimdir? Dursun Ali İnan, Uzungöl'ün insan İnan kardeşler. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında küçük bir lokanta açtım. Önce kamyon şoförleri gelirdi balık yemek için. Daha sonraları Uzungöl halkı Çaykara, of derken Trabzon'da falan filan. Abi yanlış bilgi veriyor, anlamadım. Uzungöl Turizm Merkezi haline gelmesini sağlayan öncülerden Uzungöl'ün İnan kardeşleri bungalov ve restoran sahibidir. Dursun Ali İnan Uzungöl olarak bilinen Şerah köyünde dünyaya geldi. İnşaatı falan varmış. He, batmış. Benim kafam yine karışık, biliyor musunuz? Kimdir bu insan?
Yaygın Eğitim Geliştirme Vakfı müzemize katkılarından dolayı teşekkür ederiz diyor. Ama müze ücreti neden bu kadar yüksek bilmiyorum. Şimdi kamerayı böyle yaslayayım. Ha, ben kendimi de çekeyim ya, çantamı falan tanıtayım. Size çekim yapayım. Zaten son dakikalarımız. Nereye bırakayım kamerayı? Şu hem müzenin şeyisi bu. Valla dışarıdan fazla şey gözükmüyor. Evet, fit check yapıyoruz. Çantam böyle. Yoruldum be. Ellerim ağrıyor. Kahve içesim var ha. Hem de aşırı bir şekilde. Ama para da caymak istemiyorum. Dikkatli bir şekilde kahve içmeye çalışacağım Uzungöl'de. Şeyim var, filtre kahvem var. Sadece sıcak suya ihtiyacım var şu an. Ve sıcak bir yere. Çünkü üşüdüm. Hem de baya baya üşüdüm. Heh, şu karşıdan ee, şey karşıdan karşıya diyorum ya. Karşıya geçeceğim. Orada kahve içmeye çalışacağım. Uzungöl böyle. Farklı bir çekim gelir mi bilmiyorum ama gerek de yok gibime geliyor. Sebebi de şu. Ee, şöyle bir dakika. Evet. Sebebi de şöyle. Ee, fazla gösterecek bir şey yok. Size gösterdiğim manzaralar falan filan onlar var. İlginç bir şey yakalarsam tabii ki çekeceğim. Onun dışında video böyleydi. Buraya kadar sabrettiğiniz için ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, zamanınızı aldığım için beni bağışlayın. <laughs> Belki bu süreçte farklı bir şeyler de yapabilirdiniz. Ha, belki macera seviyorsunuz. Bunun için de gurur duyuyorum beni izlediğiniz için. Farklı fikirleriniz, düşünceleriniz olursa lütfen benimle paylaşın. Hem ilham da olur, hem e, belki aklıma gelmeyen şeyleri de öğrenmiş olurum.
Ben bir insanım, her şeyi bilemem. Ama benden farklı bildiğiniz bir şey varsa kesinlikle benimle paylaşın. Bu görüntüyle sizi baş başa bırakıyorum birazcık. Ve selametle.